Merhaba arkadaşlar. Arduino ile ultrasonik mesafe sensörü ile mesafe kontrol devresini tanıtımı, tanıtımı yapacağım. Ee, bu kısım L C D çalışması için gerekli kütüphane şeylerini ekliyoruz. Bu kısımda ekran bilgileri on altıya iki. Ee, buzzer yedinci pinde, fren de altıncı pinde. Onları belirliyoruz hangi bacakta olduğunu. Sonra e, sensörün kütüphanesini ekliyoruz burada. Trig ve E S C O pinlerini bağlıyoruz, belirtiyoruz. Sonra mesafe sıfır, mesafe değişkeni sıfır olarak belirliyoruz. Ağzı ekliyoruz, alıyoruz. Void setup, yani bu bir kere çalışacak olan kısım. Sonra bu L C D ekran başlatıyoruz ve arka ışığı yakıyoruz. Arkasını gördüğünüz gibi. Ee, burası buzzer. Buzzer ve frenin pin çıkışları olarak çıkış olarak belirliyoruz şu kısımda. Sonra e, serial kısmı sağ üstte açayım. Bu kısım. Bu kısımda seri haberleşme başlatıyoruz. Seri porta, L C D ekrana Arduino baş yazdırıyoruz. Bu kısımda ekranımızda Arduino başla-, başlıyor. Sonra bir saniye bekletiyoruz. Bu kısımda da Arduino, baş, Arduino başlıyor diyoruz ve burada gözüküyor. Sonra bu kısım Arduino'nun sürekli tekrar edecek kodların bulunduğu kısım. Mesafeyi E C nokta X'e eşitliyoruz. E, sensörden gelen uzaklık bilgileri me-, mesafe değişkenine tanımlıyoruz. Mesafe değişkeni olarak tanımlıyoruz. Serial kısmı şu sağ üstteki mesela o mesafe orası. Sonra ekranı temizliyoruz. Sonra mesafe yazdırıyoruz ekrana. Mesafeyi seri porta L C D ekrana yazdırıyoruz. Sonra koşul belirliyoruz. Mesafe on beşten küçükse aktif. Değilse me-, fren iptal diyoruz. Sonra, e, buzzer'ı çalıştırıyoruz. beş volt gönderiyoruz. sıfır volt gönderiyoruz. sıfır voltta çalıştığı için mesafe on ile çarpıp durduruyoruz.
Var oldu.
Ee, yaklaştıkça buzzer'ın yani sesin miktarı artıyor. Fonksiyonlar, e, fren aktif, low yani sıfır gönderdiğimizde çalışıyor. Fren aktif oluyor. Sonra bir alt satıra geçiyor. Fren aktif yazıyor. Fren iptal de beş volt gönderdiğimizde çalışmıyor. Yani fren boşta diyoruz. Sonra kodumuzu çalıştıralım.
Epeydir ben bunu istedim ama maalesef bilgisayarda
Şöyle de açayım. Gördüğünüz gibi
Ankara Antalya'ya gittim. Olarak
Şu kısım.
Antalya abi.
Yaklaştıkça artıyor. Uzaklaştıkça ses azalıyor. Burada da görebilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.